Gidelim. Lan İbo, bu ne lan?
Para ne oldu ki?
Ulan ben de biliyorum para olduğunu. Bu adamın kirasını 10 bin lira niye yaptın oğlum bana danışmadan?
Niye danışacağım ki baba? Senin malın benim malım.
Ulan tamam da 10 bin lira ne demek? Zalimlik yapıyorsun oğlum sen.
Herkes yapmış. Bir de ben uygun olanını söyledim.
Bir de uygun olanı söyledim diyorum. Oğlum bu adam asgari ücretle çalışıyor. Nasıl ödeyecek lan?
Ödeyemiyorsa çıksın ya.
Abi ben o gün de sana söyledim ya. Ben bir yere gidemem ki abi. Ben nasıl çıkayım ya? Kurban olayım. 10 bin lira hakikaten çok.
Kardeş git o zaman kendine bir gecekondu bul.
Ulan İbo, zalimlik yapma oğlum. Bu adamın evi, barkı yok mu? Çoluğu çocuğu yok mu lan?
Herkesin evi var, barkı var. Geçinmek istiyorsa verecek kiramı.
Sus lan, karışma benim işime. Evladım, bundan sonra sen 5.000 lira vereceksin.
Eyvallah amca.
Oğlum devlet asgari ücreti artırıyor ki insanlar rahat etsin diye. Ama senin gibi fırsatçılar ne yapıyor? Tepesine biniyor. Mahvediyor insanlar lan.
Bak buna acıma. Acınacak hale düşersin baba.
Sus lan. Sen hiç yokluk